Hara tatlım, zamansız zamana niyet ediyorum. Üçüncü kişileri merak ediyorsunuz. Üçüncü kişiler merak ediyorsunuz. Kafası hala sende. Yetersiz bakiyenin kafası hala sende. O ara ne düşünüyor? Sende ve diğerinde. Genç bir kızda. Senin hayatında başka birisinin olduğunu düşünüyor. Okay? Senin hayatında başka birisinin olduğunu düşünüyor ve sen ona e, o yeni kişiye çaba gösterip mutlu olduğunu düşünüyor. Öyle düşünsün be. Vallahi öyle düşünsün. Şu aralar çok maddiyat kaybı var. Maddiyat kaybınla uğraşıyor. Bir dolu şey kaybetmiş. Okay. Ve e, şansını da kaybetmiş. Her yönden şansını kaybetmiş gibi kendisini çok yalnız hissediyor. Sevgisiz ve bakımsız e, zannediyor. Ve yaptığı hatanın gayet iyi farkında. Arkadaşım taşınmayı belki düşünüyordur. Taşınmayı, ama nasıl taşınsam, nasıl, belki başka şehir, belki taşınmaktır, belki başka bir ülkedir. Tamam, bunu düşünüyor ama kafayı kırıyor. Bir türlü nasıl, neyi yapacağını bilmiyor. Neden para kaybetmiş? Burada para e, şu sebepten olabilir. Hem şansını kaybediyor, yeteri kadar şans verilmiş bu kişiye, yetersiz bakiyeye, e, hem de çok para kaybediyor. Bu da bir e, mahkemeyle alakalı olabilir. Mahkemeyle. Evet, mahkeme ve birliktelik, yani seninle alakalı olabilir tatlım. Diğer kişi, diğer kişiyle bir şey hayal etmiş. Yani bir bütünlük hayal etmiş, birliktelik hayal etmiş. Hayalleri <laughs> suya düşmüş maalesef. Şu aralar yine aralarında büyük bir mesafe var. Bu mesafe yol olabilir, zaman olabilir, ayrı evlerde olabilirler. Tamam mı? Evet, bir türlü bir araya gelemiyorlar bunlar. Ne yapıp etse de bir araya gelemiyorlar. Şunu da söylemek isterim. Yetersiz bakiyenin hayatındaki kadın, erkek veyahut da eşcinsel her kim varsa onun hayatında da başka birisi varmış. Ona arkasını dönmüş. Yani ya bu insan birine bağlı, sözü var. Okey. Ama belki ilişkisi yoktur. Ama hayatında başka birisi daha olduğunu görüyorum. Arkadaşım burada yetersiz bakiye gayet iyi farkında çok şeyin yanlış gittiğini. Yanlış gittiğinin farkında.
Bir dakika. Evet, yanlış kişi, yanlış seçim yapmış. Yanlış seçim yapmış. Bayağı bir sıkıntıda. Yanlış seçim. Şu aralar bir dolu haber alıyor. Bu, bilemedim, mahkemeyle, devletle alakalı olabilir, hapishaneyle alakalı olabilir. Beklediği evraklar, evrak diyorum. Yani e, ne demek bu, devletle, belediyeyle alakalı olabilir. Baya baya sıkıntılı bir döneme girmiş. Burada e, ikisi birbirine ulaşamıyor. İkisi birbirine ulaşamıyor. Yetersiz bakiyeyle üçüncü kişi birbirlerine ulaşamıyorlar. Evet, belki çok az iletişimleri vardır, haberleşmeleri, ama öyle olmadığını, evet, çok büyük problemi var. Bir mahkeme kararıyla daha çok, daha çok dibe batacak yetersiz bakiye. Ya senin ver, vereceğin kararda olacak bu, ya gerçek bir mahkemede olacak tatlım. Öyle gözüküyor. Yani bunların arasında pek iyi bir şey yok. Evet, belki kısa kısa görüşmeler vardır ama uzaklık çıktı. Hayalleri de yere düşecek gibi. Pek fazla e, ilerisi gözükmüyor bunlarda. Peki gözüküyor mu ileri? İlerisi olabilir mi? Evet, evle ilgili mevzular. Yani birbirlerinle belki şu iletişimdeler. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, beraber mi taşınacağız, taşınmayacağız mı? Ev konusu çıktı. Ev ve aile konusu çıktı. Yeniden bir aile olur muyuz? Hani nasıl yapsak? Ama şunu söyleyebilirim. Yetersiz bakiye sana nasıl davrandıysa ona da davranıyor hayatım. Çünkü yalanlar söylüyor. Burada fettbazlık var. Arkadan iş çevirme var. Bakayım. Hop sana. <laughs> Tatlım, bunlar ne hayal ettiyse bir türlü olmuyor. Şöyle acayip zorlu. Yani zor yollar. Bir sürü tökezleme var. O kadar çok engel var ki ikisinin arasında. O kadar zorluklar var ki çözülmeyecek kadar, yani çözülmeyecek kadar ağır bir vakka ikisi de. Yapmak istedikleri çözülmeyen bir vakka olabilir. Şunu alayım. Evet, mahkeme çıktı. Mahkeme arkadaşım. Yakında veyahut da şu anda bir mahkeme var. Ve o mahkeme yetersiz bakiye yerle bir ediyor. O sebepten de diğer tarafta üçüncü kişiyle e, bir türlü ilerleyemiyor. Hangisini alayım? İlerleyemiyor.
Bunların bir geleceği var mı? Hayır arkadaşım, bunların geleceği yok. Yok gibi gözüküyor. Ne kadar plan yaparlarsa yapsınlar. Bunların bir geleceği yok. Öyle gözüküyor. Bunların bir geleceği yok. Hayır. Çünkü birbirlerine yalan söylüyorlar. Hem de ihanet ediyorlar. Peki ilahi adalet ne der buna? İlahi adalet en çok merak ettiğiniz şey. Lütfen intizar etmeyin. Beddua etmeyin. Allah'a havale edin. Siz ne kadar çok öfkelenip beddua ederseniz o döner sizi bulur. O sebepten bırakın nereye giderse gitsin. İlahi adalet uymaz tatlım. İlahi adalet uymaz. Ne dedim? Sen verimlisin tatlım. Sen ne istediğini biliyorsun. Belki de şu anda o duyguların, o gücün içinde uyuyordur. O gücünü çıkarmaya bak. O güç sende. Güç sende, onda değil. Okey? İlahi adalet bütün sana ne yaptıysa, sana ne yaptıysa, bu kaç? Sana ne yaptıysa arkadaşım diğerine de öyle yapıyor. O sebepten sen yoluna bak. Onlar da hala böyle evrene baka dursun, yani ileriye baka dursun ama bir cacık olmuyor onlarda. <coughs> Ne çıkmış? Evet, bir cacık olmuyor. <coughs> Özür dilerim. Şimdilik bu kadar. Çoğunuza uyabilir, bazılarınızla da hiç uymaz. Kolektif olduğu için herkese özel değildir. Uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Lütfen. Arkadaşlar canlı yayın yapıyorum. Canlı yayından sonra bana yazıyorsunuz. Çoğunuz bana yazıyorsunuz. Bana bir kart açabilir misin? Benim vaktim yok. Ben Konya'dayım. Şu ara yine <coughs> bir arada vakit bulunca paylaşabiliyorum. O sebepten kendi hayatım, özel hayatım var, ailem var, arkadaşlarım var, çevrem var. Lütfen empati kuralım. Ben oturup da size tek tek kağıt açamam. Yani yüzlerce bana mesaj geliyor. Kusura bakmayın oldu. Çok güzel bir hafta sonunuz olsun. Öpüyorum sizi.